Mutlu Akademi kanalından herkese sevgiler, selamlar sevgili arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sekizinci sınıf Türkçe dersimizin ikinci dönem birinci yazılıya hazırlık örnek sorularını birlikte cevaplayacağız arkadaşlar. Ee, buradaki sorular arkadaşlar dördüncü senaryoya göre hazırlanmıştır. Yani ders kitabımızın Hece Yayıncılık ders kitabımıza göre hazırlanan soruları burada sizinle birlikte çözeceğiz arkadaşlar. Buradaki soruları her zaman belirttiğimiz gibi arkadaşlar öncelikle kendimiz çözmeye çalışalım. Ee, burada Türkçeci nokta net web sayfasından sorulara ulaşabiliriz arkadaşlar. Soruları hazırlayan, bizimle paylaşan Bilal Kış hocamızı da teşekkür ederiz arkadaşlar. Evet, birinci soru ile başlıyoruz arkadaşlar. Bu cümlelerdeki anlatım bozukluklarını düzelterek cümlelerin doğru hallerini yeniden yazınız demiş arkadaşlar. Bakalım, Hakan ablasını özlemişti. Bayrama giderken bir hediye aldı. Bayrama giderken evet, hediyeyi kime aldığını belirtmek için ne yapmamız lazım? Ona bir hediye aldı. Tüm özel ve devlet okulları bu yarışmaya katılacakmış. Şimdi baktığımız arkadaşlar tüm özel okulları, tüm devlet okulları. Devlet okulları ee, tamam. Tamlanan isim tamlaması güzel olmuş. Ancak burada özel okulları değil de özel okullar olması gerekiyor. Burada özel okullar yazılacak arkadaşlar. Doğum günü davetime herkes gelmeyince çok üzüldüm. Herkes değil arkadaşlar. Hiç kimse gelmeyince, hiç kimse gelmeyince çok üzüldüm. Herkes olumlu bir şeyde kullanılır. Burada olumsuzluk var. Salim, Ömer ve ben aynı dersten proje ödevi aldım demiş. üç kişi proje ödevini aldım değil, çoğul olarak ne yapmamız lazım? Aldık şeklinde düzeltmemiz gerekiyor. Cümlelerin düzenlenmiş halini şöyle tekrar bakalım arkadaşlar. Hakan ablasını özlemişti, bayrama giderken ona bir hediye aldı. Tüm özel okullar ve devlet okulları bu yarışmaya katılacakmış. Buradaki V'den kaynaklı arkadaşlar değil mi? Birleştiriyor değil mi? Özel okulları oluyor. Özel okullar şeklinde olması gerekiyor. Doğum günü davetime hiç kimse gelmeyince çok üzüldüm. Salim, Ömer ve ben aynı dersten proje ödevi aldık şeklinde düzeltmiş olduk arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz ikinci soru ile arkadaşlar. Evet, ikinci soru arasında bir hatırlatma yapıyorum. Arkadaşlar bu soruları mutlaka kendiniz çözün. Üzerinde tekrar tekrar çalışın. Yarın sınavda karşınıza çıkabilir arkadaşlar. Benzerleri aynısı çıkabilir. Onun için e, dikkatli çözelim diyorum. Evet, bu metnin hikaye unsurlarını yazınız demiş arkadaşlar. Varlık kadrosu, zaman, yani ondan sonra yer, mekan, olay, anlatıcı. Şimdi baktığımızda arkadaşlar Benim evde tek başım, tek arkadaşım babaannemdi. Biz birlikte sevinir, birlikte üzülürdük. Yazar kendisi anlatıyor değil mi arkadaşlar? De- devam edelim. Daha doğrusu ben sevinince o da sevinirdi. Ben üzülünce o da üzülürdü. Bir sabah evdekilere küsüp kahvaltı yapmadan evde çıkmıştım. Yine ben diyor arkadaşlar. Bakın buradan artık ne yapıyorum? Hemen şuradan anlatıcının birinci kişili anlatım olduğunu anlıyorum. Şöyle yazayım o zaman buraya. Birinci kişili anlatım veya birinci kişi anlatım diyebiliriz arkadaşlar. Evet, devam edelim. Evden çıkmıştım. İkindi vaktine kadar aşağı mahalledeki arkadaşlarımla oynadım. Evet. Çok acıkmış ve susamıştım. Zavallı babaannem benim aç çıktığımı bildiği için saatlerce beni aramış. İkindi vakti aşağı mahallede bulmuştu. Beni elimden tutup alçattı köfteciye götürdü ve karnımı güzelce doyurdu. Ben köfteleri yerken babaannem de çaktırmadan gözyaşlarını tülbentiyle siliyordu demiş. Şimdi varlık kadrosunda kim var arkadaşlar? Evet, arkadaşım, babaannem diyor arkadaşlar. Kimmiş? Çocuk ve babaannesiymiş. Şöyle yazalım. Çocuk ve babaanne diyoruz. Babaanne. Evet, zaman arkadaşlar ne yapmış? Şöyle bakalım. Bir sabah diyor. Şurada da ne vardı? İkindi vakti diyor arkadaşlar. O zaman zamanı sabah, ikindi vakti olarak belirtebiliriz arkadaşlar. Evet, yer mekan ne var arkadaşlar? Ev var. Başka neresi var? Ee, aşağı mahalle var. Şuralarda nerede geçmişti? Aşağı mahalle var. Ve sonra e, bir de köfteci var. Köfte yediği köfteci. O zaman yazalım. Mekan olarak ev, aşağı mahalle, köfteci olarak mekanı, yeri belirtebiliriz. Peki olay nedir arkadaşlar? Küsüp kahvaltı yapmadan çıkan bir çocuğu babaannesinin köfteciye götürmesi diyebiliriz. Evet, yazalım. Küsüp kahvaltı yapmadan çıkan bir çocuğun babaannesinin köfteciye götürmesi. Evet, olayı da bu şekilde yazdık arkadaşlar. Devam ediyoruz. Üçüncü sorudayız. Aşağıdaki cümlelerdeki deyimlerin altlarını çizip anlamlarının altlarına yazınız demiş. Akşama kadar pazarda dolaşınca ayaklarıma kara sular indi. Evet, ayaklarıma kara sular indi deyim. Böyle küçük şeyler yüzünden bir insan ekmeğinden edilmez. Ekmeğinden etmek. Arkadaşlar şimdi baktığımızda evet, ayaklarıma kara sular indi derken çok yorulmak, güçsüz dermansız kalmak olarak ifade edebiliriz. Hemen yazalım. Çok yorulmak, güçsüz, dermansız kalmak. Evet. Ayaklarıma kara sular inmek deyinin, deyiminin anlamı arkadaşlar. Peki ekmeğinden edilmez diyor arkadaşlar. İşinden çıkarmak. Yani işten çıkarmak diyelim arkadaşlar. İşinden çıkarmak. Yani onu işten kovuyor değil mi? Veya işinden atmak diyebiliriz arkadaşlar. İşinden atmak. Evet, dördüncü soru ile devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, sorumuza bakalım. Aşağıdaki metinlerde kullanılan düşünceyi geliştirme yollarını yazınız demiş arkadaşlar. İki tane metin verilmiş. Gitgide daha kuvvetlenen herkesin keskin bir gübre kokusu beni daha çok buraya yaklaştırdı. Köy yaşayan, çalışan bir mahluktur ve bu konu koku onun ter kokusudur. Dünyada hiçbir koku beni bu kadar saramamıştır. Dünyadaki diğer kokularla bu kokuyu, köy kokusunu, keskin gübre kokusunu ne yapmış arkadaşlar? Karşılaştırmış. O zaman burada ne var diyoruz arkadaşlar? Birinci metinde karşılaştırma var diyorum. Evet, ikinci metnimi okuyorum. Baş evine sık sık gidiyordu. Bağ evi arkadaşlar, hemen düzeltiyorum. Bazen yanlışlık olabilir. Bu şekilde yanlışlıklar olabilir. Bağ evine sık sık gidiyordu. Bağ evinin bahçesinin bir köşesine marul, maydanoz, soğan gibi birçok yeşillik ekmişti. Onlarla uğraşmak, onları sulamak çok vaktini almıyordu. Burada ne yapmış arkadaşlar? Bağ evini ektiklerini marul, maydanoz, soğan gibi derken bir örneklendirme yapmış arkadaşlar. O zaman burada ne vardır arkadaşlar? Örneklendirme. Düşünceyi geliştirme yollarından örneklendirmeye örnek verebiliriz. Beşinci sorudayız. Bu metne göre söğüt ağacının sevdiği ortamları yazınız demiş. Söğüt ağaçları genel olarak nemli topraklarda toprağa tutunup büyüyebilmektedir. Nereyi seviyormuş arkadaşlar? Nemli toprakları seviyormuş. Bu nedenle söğütler dere boylarında veya söğütlüklerde yetiştirilmektedir. Evet, nerede? Dere boylarında, yani su kenarlarında. Söğütlerin çok farklı modelleri olduğu için her ormanda bulunabilmektedir. Ülkemizde bölgelere göre söğüt ağacının türü değişebilmektedir. Söğüt ağacını yetiştirebilmesi için nemli topraklar ve su kenarları veya dere kenarları lazımdır. Zaten burada son cümlede ne yaptı arkadaşlar? Söğüt ağacının sevdiği ortamları bizlere vermiş oldu arkadaşlar. O zaman nemli toprakları Ve su kenarlarını su kenarlarını sever diyorum arkadaşlar. Kenarlarını sever. Evet, sorumuzu cevapladık. Devam ediyoruz arkadaşlar. Altıncı sorudayız. Bu metinde gerçek ve kurgusal unsurlara birer örnek yazınız demiş arkadaşlar. Gerçek gerçek hayatta gerçekleşmesi mümkün. Kurgusal ise gerçek hayatta gerçekleşmesi mümkün olmayan ifadeler olarak, unsurlar olarak belirtiyorduk. Ali Baba gelen adamları izlemeye başlamış. Evet, Ali Baba'nın gelen adamları izlemeye başlaması gerçek bir ifadedir. Hemen bunu alabilirim değil mi? Şöyle bunu gerçek ifade olarak aldım. Hırsızlar sırtlarındaki çuvalları bir kayalığın önüne bırakmış. Bunu da alabilirim. Bakın bu da bir gerçek. Hırsızlar böyle bir şey yapabilir. İşlerinden biri açıl susam açıl deyince kayalar oynamış ve bir geçit açılmış. Ha, burada ne var arkadaşlar? Kayanın kendiliğinden açılıp kapanması var değil mi? Hırsızlar çuvalları alıp içeri girmiş. Son hırsızlar içeri girince kapan susam kapan komutuyla geçit tekrar kapanmış. Evet, örnek olarak değil mi? Şöyle yazalım o zaman. Ali Baba, evet, gelen adamları gelen adamları izlemeye başlamış. Başlamış. Evet, bu gerçek unsur arkadaşlar. Kurgusal unsurda kayanın kendiliğinden açılıp kapanması. Kayanın kendiliğinden açılıp kapanması olarak kurgusal ifadeyi belirtebiliriz arkadaşlar. Evet, devam edelim. yedinci sorudayız. Bu metnin ana düşüncesini yazınız demiş arkadaşlar. Olumsuz bir arkadaş seçimi çocuğun okul başarısını düşürecek veya başarıya olumlu yönde katkı sağlamayacaktır. Olumsuz arkadaşlıklar çoğunlukla dikkat dağıtıcı, hedeften uzaklaştıran ya da yanlış hedeflere yönlendiren arkadaşlar olmaktadır. Olumsuz arkadaşlıklar bireyin zamanını verimsiz kullanmasına, geleceğe yönelik düşük beklentiler geliştirmesine neden olabilmektedir demiş arkadaşlar. Burada ne demiş? Olumsuz arkadaşlar çocukları olumsuz yönde etkilemektedir diyebilirim. Evet, yazıyorum. Olumsuz arkadaşlar çocukları olumsuz olumsuz etkilemektedir. Etkilemektedir diyorum ve bitiriyorum arkadaşlar. sekizinci sorudayız. Bu metinden kar yağışının üç faydasını yazınız demiş arkadaşlar. Şöyle bakalım. Kar yağışının doğaya pek çok faydası var. Kar taneleri toprağın üzerini kaplayarak donmasını engeller. Bakın ne yapıyormuş?
Kar tane toprağın donmasını engelliyormuş. Ayrıca yazın oluşacak kuraklık ve nemi önler. Kar suyu topraktaki potasyum, kalsiyum ve demir gibi mineralleri çözerek bitkilerin beslenmesini sağlar. Evet, bunları da yazabiliriz arkadaşlar. Şöyle. Ayrıca kar yeryüzü ve yeraltı su rezervlerinin en önemli kaynağıdır. Kar yağışı sayesinde barajlar dolar. Karın bir diğer faydası da havadaki ve karadaki mikropları yok etmesidir. Arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane faydasını sıraladım. Bunlardan üç tanesini yazabiliriz. Hemen yazdıklarımıza bakalım. Kuraklık ve nemi önler dedik. Topraktaki mineralleri çözerek bitkilerin beslenmesini sağlar. Yeraltı ve yeryüzü su rezervlerini besler. Bunları da yazabiliriz. Barajları doldurduğunu yazabiliriz. Havadaki ve karadaki mikropları yok etmesini de yazabiliriz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Dokuzuncu ve son sorudayız arkadaşlar. Artık sorularımızı bitirmiş olduk. Gezip gördüğünüz bir yeri anlatan bir yazı, yazı yazınız. Yazınıza bir başlık koyunuz demiş arkadaşlar. Burada örnek bir metin paylaşacağız arkadaşlar. Gezip gördüğümüzle ilgili. Sizler de gezdik diye farklı yerler gezmiş görmüş olabilirsiniz. Bizim metnimizden hareketle benzer içerikler yazabilirsiniz. Kendinizi geliştirmeyi unutmayın bu konuda. Bakalım. Doğanın saklı cenneti Abant Gölü veya sen nereye gitmişsindir arkadaşlar? E, Muğla'da, Fethiye'de Ölüdeniz'e gitmişsindir. E, Saklıkent'e gitmişsindir. Ne diyelim? E, Kütahya'da Frig Vadisi'ne gitmişsindir. E, Erzurum'da Çifte Minareli medreseleri gezmeye, görmeye gitmişsindir ve benzeri birçok ülkemizin farklı güzellikleri var. Buraları gezmeye gitmişsindir. Yazını güzelce buraları tanıtarak başlayabilirsin. Geçtiğimiz yaz uzun zamandır gitmek istediğim Abant Gölü'ne gitme fırsatı buldum. Doğanın tüm güzelliklerini içinde barındıran bu muhteşem yer beni adeta büyüledi. Sabah erken saatlerde göle vardığımızda hafif bir sis tabakası suyun üzerinde dans ediyordu. Çevredeki yemyeşil ormanlar gökyüzünün mavisiyle birleşerek harika bir manzara oluşturuyordu. Gölün etrafında yürüyüş yaparken mis gibi çam kokusunu içime çektim. Kuşların cıvıltıları ve suyun hafif dalgaları huzur verici bir melodi gibi kulağıma çınlıyor, çalınıyordu. Göl kıyısında oturup manzarayı izlerken buranın ne kadar sakin ve huzurlu bir yer olduğunu düşündüm. Şehir hayatının yorucu temposundan uzaklaşmak isteyenler için mükemmel bir kaçış noktasıydı. Ayrıca bisiklet turları, at binme gibi birçok aktivite de yapılıyordu. Bu doğal, güzel doğa harikasından ayrılmak çok zor olsa da buraya tekrar geleceğime eminim. Eğer doğayla iç içe olmak, temiz hava almak ve huzur dolu bir gün geçirmek istiyorsanız Abant Gölü'nü mutlaka ziyaret etmelisiniz diyoruz ve yazımızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet, sekizinci sınıf Türkçe dersimizin ikinci dönem birinci yazılıya hazırlık. Üçüncü örnek bu arkadaşlar. Üçüncü örnek videomuzu sizlerle paylaşıyoruz.
E, videomuzun açıklama kısmına diğer videolarımızı da ekleyeceğiz. Mutlaka kanalımızdan en son eklediğimiz videoların arasından Türk sekizinci sınıf Türkçe ikinci dönem birinci yazılı üç tane, bakın üçüncü örnek, bunları bulup mutlaka izleyin arkadaşlar. Benzerleri aynısı karşınıza çıkar. Aynı sorularla karşılaşırsınız. Keşke izleseydim dersiniz. Yüksek puan almanız için uğraşıyoruz arkadaşlar. Bunun karşılığında sizlerden ne bekliyoruz? Kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı güzel yorumlar yapmanızı ve videolarımızı beğenmenizi istiyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.